Merhaba, ben Rukiye, Çatalbaş Elektrik'ten teknik ofis mühendisiyim. Bugün sizlerle kabul hakkında biraz konuşmak istiyorum. Kurulumu tamamlanan GES tesisini devreye almak ve işletmek için ilgili tesisin resmi kurumlarca kabulünün yapılması gerekmektedir. Kurulması planlanan tesis AG seviyesinden bağlanmışsa bağlantı anlaşmasından itibaren 1 yıl içinde, OG seviyesinden bağlanmışsa bağlantı anlaşmasının 2 yıl içerisinde kabul işlemlerinin yapılması gerekmektedir. Projenin kabulü o projeyi onaylayan kurum tarafından yapılır. Bu işlem için öncelikle EPDK'nın belirlemiş olduğu evraklar hazırlanarak ilgili dağıtım şirketine başvuru yapılır. Başvuru değerlendirildikten sonra kabul heyeti oluşturulur. Bu heyet 15 gün içerisinde tesiste toplanarak projenin saha ile uygunluğunun kontrolünü sağlar. Proje uygun bulunduğu takdirde kabul tutanakları hazırlanır ve tutanaklar imzalanarak kabul tamamlanmış olur.